Bu haberimiz bizim kendi sizler için özel hazırladığımız bir haber. Bizim duygularımıza tercüman olan kısa bir haber ama gerçekten bizi anlatan bir haber. Hem karşılıklı Türkiye ile bizim aramızdaki sıkıntıları, anlaşmazlıkları anlatan bir haber. Dediler dediler, Avrupa'da yabancı, kendi vatanında Almancı da dediler. Vatanını, milletini, bayrağını canından çok seven, her bulduğu fırsatta ülkesine giden ve ülkesinin başı ağrıdığında o taşın altına elini koyan Türkiye'nin en can dostları Avrupalı Türkler bir türlü diyemediler.
Bir tek helal olsun diyemediler. Bize Almancı dediler, çöplerini bıraktı gitti dediler. Bu sene izin yok mu dediler. Cigara, kahve, çikolata yok mu da dediler. Aman batıyoruz, bu sene gurbetçi nerede de dediler. Trafikte suçlu da dediler. Uyudu gene kaza yaptı da dediler. Avrupa'da yabancı, kendi vatanında Almancı da dediler. Dediler de dediler. Vatanını, milletini, bayrağını canından çok seven, her bulduğu fırsatta ülkesine gelen demediler.
Evet, doğru söze ne denir? İşte böyle diyemediler. Hala Almancı gözüyle bakılıp efendim haset edilen bir toplum olarak görenler var. Hepsini tabii söylemiyorum. O yüzden de bu haber önemliydi. İzin öncesi lütfen insanları böyle görmeyin. Efendim.